Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Ne kadar ödediniz kuaföre Neşe Hanım?
yirmi beş kuruş. Bu benim için, evet. Çok teşekkürler. Elinize sağlık. Hoşçakalın. Evet, alışverişimi tamamladım. Bekleyin kızlar, bomba gibi geliyorum.
Geçmiş olsun diyelim size ve aracımızı alalım isterseniz.
Merhaba.
Nasıl geçti gününüz Neşe Hanım?
Çok zevkli <laughs> ama çok heyecanlı. Ben yetiştiremeyeceğim diye çok korktum. Ee, valla kesin dedim yetiştiremeyeceğim, ayakkabı alamayacağım, çanta alamayacağım, hiçbir şey alamayacağım. Hiçbir şey alamadan diskalifiye olacağım diye çok korktum. Ee, son anda yetiştirdim, son anda kararımı verdim. Ee, şu anda başlasam aynı şeylerimi alırdım bilmiyorum ama e, giydiklerim umarım kızların çok e, hoşuna gider, yakıştırırlar bana.
Peki bugün neye ne kadar harcadınız?
Zaten e, bütçemi <laughs> sonuna kadar kullandım. E, ve e, aynı şekilde zamanımı da e, sonuna kadar kullandım. Umarım onlar da e, bu benim keyifli yaptığım alışverişten e, pozitif olarak onlardan da pozitif şeyler duyarım.
Hadi hesaplayalım o zaman.
Tamam. beş yüz altmış yedi liraya kıyafetimi aldım. Fularıma yirmi lira verdim. Ayakkabımı yüz on liraya aldım. Çantamı kırk lira ödedim. Takım için on lira harcadım. Kuaförde de komik bir rakam ama yirmi beş kuruş aldılar benden. Ve toplamda yedi yüz kırk yedi lira yirmi beş kuruş harcamış oldum.
Artı üç puan hayal diyebilir miyiz sizin için?
Alamam. <laughs> yedi yüz kırk yedi lira yirmi beş kuruş harcadım ve bununla artı üçü almam mümkün değil.
Hayırlısı olsun, işte stüdyomuza geldik.
Alışverişim bitti. Geldim. Beni bekleyin kızlar. Geliyorum.
Sevgili izleyiciler, Neşe birazdan podyumda yerini
Lerle gelebilir diye düşünüyorum. Derisi de olabilir. Hissettiği şekilde bekleyeceğiz onu burada.
Ya ben Neşe'den kot pantolon bekliyorum, deri
<laughs>
Aynen.
ceket bekliyorum.
Kesinlikle ben de aynı şeyi bekliyorum ondan.
Hani hiç kırk dört yaşında bir kadın kıyafeti beklemiyorum açıkçası.
Aynen. Aynen.
Bakalım neyle gelecek acaba?
Ama giyindikleri içerisinde zaten öyle çok e, kırk dört yaşında gösterecek <laughs> kadar böyle ağır bir şey yoktu.
Ağır yoktu, evet.
Yoktu, evet.
Hep spor, olabildiğince spor.
Evet.
Fötür hatırlıyor musunuz? Çok hoştu.
Evet.
<laughs>
Evet. O kıyafet biraz fazlaydı ama bence biraz
Çok hoştu.
Evet,
Yani çok fazla
fazla
evet.
renkliydi.
detay vardı.
Ama denemesi, kombin yapması bile çok hoştu. Yani orada bile
Evet.
Evet, o açıdan bakılırsa
neşesini gösterdi.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
kesinlikle öyle. Bir tane e, yanlış hatırlamıyorsam bir elbise denemişti. E, mavi full şalı vardı ama şalsız gelirse bence çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir de bir ceket denemişti, altında e, siyah dar paça bir pantolon vardı. Onu kendisine çok yakıştırmıştım. Konsepte de uygun olduğunu düşünüyorum. O, o ikisi arasında gidip geliyorum ama ben hangisi olduğunu tam şu anda kestiremiyorum. Çağırsak bence çağıralım çünkü ben çok sabırsızlanıyorum.
Çağıralım mı?
Çok merak ediyorum onu.
Ben de. Ben de çok merak ediyorum açıkçası.
Neşe.
Acaba Neşe Hanım nasıl bir sokak modası kombini yaptı? Merakla podyuma gelmesini bekliyoruz.
Merhaba.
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 Neşeniz geldi hanımlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Beni merak ediyor musunuz?
Hem de çok.
Çok.
Ee, sizce ne giydim?
Çok yorumlarda bulunduk ama. <laughs>
Ya elbise ya da cin.
Ben G bekliyorum Neşe.
İkisinden biri. Ama evet, tercihim cinden yana.
Kesinlikle benim ben de aynı fikirdeyim.
Kızlar sesinizden anladığım kadarıyla neşeniz gitmiş ben yokken.
Evet, ne olur gel.
Biraz enerjimiz kaçtı ya.
Neyse ben geldim, artık neşelenebilirsiniz.
Süper, bekliyoruz.
Geliyorum o zaman, bekleyin.
Ve karşınızda Neşe Hanım.
Hardal rengi kazak çok güzel, çok hoş gözüküyor. Biz zaten tahminlerimizde de yine düşünmüştük. Sokak modası için çok ideal.
Benim kafamda net bir şey yoktu aslında.
Aha.
Evet, yani cin olacak falan diye bir şey yok. İnanın orada oluşan bir şey. Ee, tamamen o bir an, anlık bir karar bu.
Psikolojiyle.
Benim için anlık yani. <laughs>
Çantanı da çok beğendim. Çok hoş. Kemerin, aksesuarın, artık bilekliğin çok uyumlu. Ayakkabıların siyah tonda biraz değişiklik yapalım diye düşündün herhalde.
Ee, yok, koyu kahve.
<laughs> Koyu kahve.
Ayakkabılar, ayakkabılar.
Evet, çok koyu bir rengi var.
Evet.
Ben hani belki uyumlu tercih edersin. Çünkü detaylara çok dikkat ediyorsun.
Yani çantanın saplarıyla uyumlu o.
Evet, fuların da çok hoş.
Ee,
Yalnız ben bilmiyorum, fular yerine ben olsaydım herhalde kolyeyi tercih ederdim diye düşünüyorum.
Ee, ben içeride yorumlarda da söylemiştim röportajda. Kesinlikle gelmesin dediğim bir kombine geldin ama e, ben e, izlerken üstündeki kazağı daha sarı olarak görmüştüm.
öyle mi? Ha, evet.
Yani çok canlı bir sarıydı.
Evet.
Ama burada gördüğüm kadarıyla hani hardal sarısı ve sonbahara uygun bir renk.
Hardal, evet.
Ben o yüzden çok tereddüt kalmıştım. O yüzden o şekilde söylemiştim.
Evet.
Kemerini de fazla bulduğumu söyledim ama kemeri düşünmen gerçekten çok hoş. Ben de olsam öyle bol bir şey bir kemerle kombin yapardım. Jean ya da elbise bekliyordum senden. Beni hiç şaşırtmadın. Gerçekten çok yakışmış sana.
Ee, evimizin neşesi hoş geldi.
Hoş bulduk canım sarışınım.
<laughs> Neşemize neşe kattın.
<laughs>
<laughs> Ee, benim gözümü tırmalayan üç şey var. Ee, şalın, E, ayakkabıların, bir de kemerin. E, şöyle ki üçünün arasındaki renk uyumunu pek bağdaştıramadığım için sadece gözümü tırmalıyor. E, ben senin yerinde olsam şal değil de bilekliğindeki altın sarısı detaylarla aynı renk olan bir küpe. E, ben küpeyi çok seviyorum özellikle. Hani kolye de değil, küpe zaten kemerim var. Kolye belki ağır kaçabilirdi. Ama küpe bence daha hoş durabilirdi. Ayakkabılarının da koyu renk olması e, benim sadece gözümü çok fazlasıyla yordu. Ben senden stiletto bekliyordum. Denemiştin hatta, bir tane görmüştüm ama tabii o renk bunun altına uymayacaktı.
Renk.
E, doğru söylüyorsun.
Renk.
Genel anlamda çok hoşsun, çok güzelsin. Saçlarını zaten çok beğeniyordum. <laughs> Keşke benim böyle kıvırcık olsa da direkt sokak modasına uyumlu yani.
Evet.
Çok hoş. Ee, söyleyebileceklerim bunlar. Bunun haricinde gayet hoşsun. Ee, bu arada benim istediğim kottan bulmuşsun. Çok <laughs> sinirlendim. <laughs> O cinnin aynısından ben de alacağım.
Yerini söyleyeyim. Sen de git al.
<laughs> Ben de almak istiyorum. Ee, bunların haricinde çok güzelsin.
Saçlarına bayıldım.
<laughs> Canım.
<laughs> Bayıldım. Yani hani birazcık hacim kazandırmışlar. Çok çok hoş olmuş.
Evet.
Hem çok doğal hem de sana zaten çok yakışan bir saç bu. Yani yalnız kıyafetleri yorumlarken ben dedim ki inşallah bununla gelmez. Ama orada gördüğümüz gibi değil.
Evet.
Yani orada biraz daha farklı görmüşüz.
Öyle oluyor bazen.
Yani benim daha önce de dediğim gibi kemer birazcık fazla geldi ama onun dışında güzel görünüyor. Çantayla ayakkabı renk uyumu olması gerekmez bence. Hani şu haliyle de hoş. Sonbahar renklerine de uygun. İşte kemer fazla ya da ya kemer ya şal bilmiyorum. Bir tanesi fazla geldi ama ona karar veremedim.
Şimdi şalı çıkarayım. Ben öyle de denedim bakın sizde. Şalı çıkardığım zaman çıkaramıyorum. Ee, çok boş. Yani çok düz. Kazak çok düz. Evet, şurada bir kemer detayım var.
Bir ayağa kalkar mısın? Kemerini de bir görelim.
Tabii. Yani şalı e, ben de hani olmasa mı acaba diye düşündüm ama kolye bulabilseydim şurada sarı kahve karışım bir kolye uzun hoş olacaktı.
Evet. Evet.
Bulamadım öyle bir kolye.
Olabilir.
Yani şuraya bir hareket katmam gerekiyordu. Çok upuzun bir e, küpe olması gerekiyordu.
Hı hı.
Ya bir kolye ya da bir şal. Yani en bulabildiğim e, maalesef bu oldu. Bulamadım çünkü. E, belki çantam falan bununla uyumlu olsaydı sizin gözünüze de daha farklı görünebilirdi. İçinde şu kısmında çünkü bir...
Uyumlu, benim gözüme tek batan e, kemer, ayakkabının tonları uymuyor.
Aha, evet, ayakkabıyı da bulamadım zaten maalesef.
Evet. Tek gözümü tırmalayan onun haricinde kemerin zaten uyumlu.
E, ben de kemer tonunda çok istedim bir ayakkabı bulabilmek ama bulamadım. Yoktu. En uygunu buydu. Bu da siyah gibi görünüyor ama koyu kahve, acı kahve.
Evet. Peki gelelim fasulyenin faydalarına. <laughs> Gençliğin sırrını bize açıklayacak mısın artık? <laughs> Özel bir formül var mı? Reçete mi yazacaksın? Ne yapacaksın? Merak ediyorum açıkçası.
Evet, e, şimdi hepinizin yaşları benden bayağı <laughs> ufak. Özellikle Sena. <laughs> Ee, kızlar ben e, açıklayayım. Artık çünkü buraya kadar bekledim. <laughs> E, kesinlikle kendime bakıyorum, evet. Bakmayı da seviyorum. Bir kere e, mutlaka her gün kremlerimi, bir on yıldır gözaltı kremimi eksik etmiyorum. Nemlendiricimi her zaman mutlaka gece yatarken kullanırım, gece ve gündüz. E, mutlaka her gün güneş kremi kullanırım. E, asla makyajımı temizlemeden yatmam. Her gün en az iki litre su içerim. E, ve mutlaka bir bardak havuç suyu içiyorum.
Havuç suyu ne için?
Evet. E, havuç hem cilt için e, hem de enerji veriyor biliyorsunuz. E, cilt için de çok iyi, gözler için de çok iyi havuç. E, o yüzden benim böyle bir sırrım var.
Neşe Hanım'ın kıyafeti beş yüz altmış yedi lira, ayakkabısı yüz on lira, şalı yirmi lira, çantası kırk lira, takıları on lira, kuaföre de yirmi beş kuruş ödeyen yarışmacımız yedi yüz elli liralık bütçesinin yedi yüz kırk yedi lira yirmi beş kuruşunu harcıyor.
Neşe podyumda sevgili izleyiciler yapmış olduğu kombini sundu. Sarı triko bluzu, artılmış kot pantolonu. Bu kombin yarışmacımızı bu haftanın birincisi yapabilecek mi? Yarın sevgili izleyiciler final gününde biliyorsunuz puanlama var ve ben de yarışmacımız Neşe'nin bu görünümüne puanını vereceğim. Bakalım Neşe benden aldığı puanlarla bu haftanın birincisi olabilecek mi?
Sıra geliyor yarışmacılarımızın Neşe Hanım'a vereceği puanlara.
Kıyafetini çok beğendiğimi söyleyemem. Sadece cinini çok beğendim. Hardal rengi kazan fena değildi ama fuların e, pek hoş gözükmüyordu açıkçası ve ayakkabıların da e, çok uyumlu bulamadığım için sana puanım dört.
Serap Hanım dört puan veriyor.
Ee, Neşeciğim, canım benim, seni çok seviyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, yaptığın kombinle aslında ben hiç gelmesin dediğim bir kombinle geldi. Ee, ama tabii daha farklı duruyordu. Buraya geldiğinde çok daha farklı gözüktü. Yalnız ben kemerini, ayakkabını ve çanta uyumunu hiç beğenmedim. Bu yüzden sana puanım dört.
Sena Hanım da dört puan verdi.
Neşeciğim seni çok seviyorum fakat e, şalın, kemerin ve ayakkabılarını çok beğenmediğim için sana puanım dört.
Neşe Hanım Çiğdem Hanım'dan dört puan alıyor.
Neşeciğim benim inşallah gelmez dediğim kombinle gelmişsin. Kot giyme fikrin güzel ama o kemer bana fazla geldi. Genel olarak da biraz fazla karışık buldum. Sen çok hoş bir kadınsın ama senin hoşluğun kombinin hoş olduğu anlamına gelmiyor. Bu yüzden sana puanım üç.
Ve son olarak Hande Hanım'dan da üç puan alan Neşe Hanım toplamda on beş puan alıyor ve yedi yüz elli liralık bütçesinin yedi yüz kırk yedi lira yirmi beş kuruşunu harcıyor.